Kutlu Akpınar YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Yine yeni bir video ile karşınızdayım. YouTube'un klasik başlangıcı yapmak zorundayız. Lütfen kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı ve beğenmeyi unutmayın. Desteğinizden ötürü hepinize tek tek teşekkür ederim. Kanal günden güne büyümeye devam ediyor. Galatasaray milli takım arasına Kasımpaşa galibiyetiyle girdi. Sarı Kırmızılılarda bu arada neler yaşanıyor ve bundan sonraki süreçte kadroda nasıl tercihler olacak? Transferde bazı artık isimler netleşmeye başlıyor. Bunlarla ilgili kısa bir bilgilendirme videosu çekiyorum. Öncelikle maçla başlayalım. Galatasaray Kasımpaşa karşısında bu sezonun en kötü oyunlarından birini oynadı. Karagümrük ve Karagümrük'ten sonra bu maç değerlendirildiğinde Karagümrük'ten dahi daha kötü, Karagümrük maçındaki Galatasaray'dan dahi daha kötü bir performans sergiledi. Hem bireysel hem oyun anlamında, ama buna rağmen kazanmayı bilen, o kazanma alışkanlığıyla sahadan 3 puanla ayrılan bir Galatasaray vardı. Icardi'nin performansı, kaçan penaltı, buna rağmen bir dakika sonra attığı gol mental olarak ne kadar güçlü olduğunu, bu şampiyonluğu ne kadar çok istediğini net bir şekilde gösterdi. Galatasaray 3 puan dışında neler kazandı? Bunlardan bir tanesi Zaha'ydı. Bir diğeri ise Hakim Ziyech'ti. Özellikle bu son 8 haftalık periyotta kalan maçlarda bu oyuncuların devreye girmesi, Okan Hoca'nın en azından elindeki dar kadroyu biraz daha kullanışlı hale gelmesi, 3-4 oyuncunun dahil olması belki de bu süreçte en pozitif, en artı yönlerden biri. Bunun dışında performans olarak beklentinin altında kalanlardan biri Kerem Demirbay. Özellikle maçın oynandığı saat, tabii ki bunların da birçok etkisi var ama zaman zaman böyle tabii inişler çıkışlar olabilir. Kerem Demirbay'ın performansı beklentinin altındaydı. Nelson oldukça iyi oynadı. Bunun dışında Kerem Aktürkoğlu yine kötü bir performansa imza attı. Evet, Galatasaray'ın bu yarıştaki en önemli kozlarından biri olacak ama zaman zaman Kerem'de bu düşüşler oluyor. Özellikle bu düşüşlerin olduğu dönemlerde Zaha'nın, Ziyech'in oyuna dahil olması, tekrar performansını arttırması herhalde Okan Hoca için çok pozitif bir haber olarak değerlendirilebilir. O maçın kadrosunu şöyle kısaca hatırlayalım dilerseniz. Çünkü Davinson Sanchez'le beraber Abdülkerim Bardakçı yoktu bildiğiniz gibi. Yedekler arasındaydı. Önce çektiğim videoda Kasımpaşa kadrosunda Berkan Nelson ikilisinin oynamasının beklediğimi söylemiştim. Abdülkerim yedekler arasında bekliyordum ve Okan Hoca da oyuncunun aslında ihtiyaç varsa oynamak istediğini söylediğini ama oyuncuyu da koruma amacıyla 11'de tercih etmediğinden bahsetmişti. Kalede Muslera'yı izlemiştik. Savunmanın sağında Kaan Ayhan, stoperde Berkan ve Nelson ikilisi, sol bekte Derrick Köhn, önlerinde ise Kerem Demirbay, Lucas Torreira, sağ kanatta Barış, ortada Mertens, sol kanatta Kerem Aktürkoğlu, forvette ise İcardi. Köhn bu maç bildiğimiz Köhn'ün dışında bir performans sergiledi. Bence bunun sebebi de Kerem'in ne geride ne ileride etkili bir oyun sergileyememesiydi. Etkili bir oyun oynayamamasıydı.
Bundan da bahsetmek gerekiyor diye düşünüyorum. Okan Hoca yaptığı hamlelerle beraber maçı kazandı. Geçen yıl ve bu yıl arasında Okan Hoca anlamında pozitif farklardan bence birincisi bu. Oyuna geç müdahale eden bir Okan Hoca vardı. Bu konuda eleştiriler yapıyorduk ama tam zamanında doğru anda doğru reaksiyon, doğru değişikliklerle Galatasaray'da maçı kazanmayı bildi. Barış Alper Yılmaz inanılmaz bir fiziksel mücadele. Kasımpaşa karşısında yani 3 oyuncuyla birebir boğuştu. Yorulmasına rağmen topu kendi kanadına yönlendirilmesini istedi. Çünkü öbür kanat Kerem ve Kerem'in beklenenin altındaki performans sebebiyle adeta işlemez hale gelmişti. Hamleleriyle kazanan bir Okan Hoca'dan bahsettik. Peki milli takım arası sonrası neler yaşanacak Galatasaray'da? Zaha Ziyech konusundan bahsetmiştim. Öncelikle Ziyech'le başlayalım dilerseniz. Hakim Ziyech sakatlığını atlattı. Bu şampiyonluk yarışındaki önemli kozlardan biri olacak. Zaten her videoda detaylıca bahsediyorum ama bundan sonraki dönemde de Ziyech'in dakikaları artarak devam edecek. Artarak sürecek. Yani Okan Hoca maç maç Ziyech'i 45, 60 belki 90 dakikayı tamamlayacak şekilde hazırlıyor. Bu milli ara Galatasaray'da özellikle hem fiziksel olarak Ziyech gibi, Serge Aurier gibi, Davinson Sanchez gibi, Abdülkerim Bardakçı gibi oyuncular için önemli. Neden? Fiziksel olarak tam hazır hale, maç oynayacak kapasiteye gelmeleri için. Evet, sakatlığını atlatabilir ama özellikle taktik antrenmanda yer alması ve fiziksel olarak hazır hale gelmeleri için pozitif anlamda Galatasaray'da en azından kadroda rotasyon sayısı artacak. Bunlardan biri Hakim Ziyech. Oyuna girdikten sonra gösterdiği etki ortada. Çok yetenekli bir oyuncudan bahsediyoruz ama benim için hala soru işareti olan konu şu: Ziyech'in aidiyet problemi var. Sadece Galatasaray değil. Bundan önceki oynadığı kulüplerde de bunu net şekilde görebiliyoruz. Bir formaya, bir camiaya, bir taraftar grubuna böyle bir bağlılık hissetmiyor. Sadece Galatasaray özelinde değil. Zaten bunu da sağlasa Ziyech bambaşka bir kariyer, belki de bambaşka bir oyuncu izleyebiliriz. İsterse tek başına takımı neredeyse bazı maçları kazandırarak şampiyon yapabilecek oyuncu. Zaten böyle dönemlerde özellikle bireysel performanslar böyle sıkışan maçlarda ön plana çıkar. Bu yıldızlar hem Şampiyonlar Ligi için hem de sıkışan maçları çözmesi için alınıyor. Nasıl Manchester United maçını çözmüştü Ziyech duran toplarda attığı gollerle. Kasımpaşa maçında da verdiği katkıyla bunu sağladı. Keza aynı şekilde Wilfried Zaha benim en çok eleştirdiğim oyunculardan biri. Çünkü bu eleştiri yapma sebebim beklentim çok yüksek. Herkesin beklentisi çok yüksek ama bu beklentiyi karşılayamaması doğal olarak birçok kesimde bende de olduğu gibi hayal kırıklığı yaratmıştı. Yetenekli bir oyuncu ama bu yeteneği sahada bir türlü gösteremiyor. Birçok dedikodu yapıldı Icardi ile problemi olduğu yönünde ama Zaha'nın Icardi ile ilgili herhangi bir problemi yok. Sadece egosu yüksek bir oyuncu ve kendisi de bekleneni karşılayamadığı için baskı altında kalıp bunu sahaya yansıtamıyor. Takımın yıldızlarından biri ama işte o yıldız oyuncu sahada bunu gösteremeyince hem taraftarda hayal kırıklığı, hem hocada hayal kırıklığı, hem de camiada hayal kırıklığı oluyor. Okan Hoca'nın da beklentisinin altında kalmıştı ama son Kasımpaşa maçında iyi sinyaller verdi. Yani kalan haftalar için Zaha Ziyech bu formada, bu yarışta ben de varım, bu formada bu formayı ben de giyeceğim dedi. Çünkü Okan Hoca'nın özellikle forma adaleti konusu bence en önemli, az önce bahsettiğim pozitif yönlerinden başka bir tanesi daha.
Milli takım arasında Serge Aurier'den de bahsedeceğim ama özellikle oynanacak bir diğer karşılaşma, yani milli aradan sonra oynanacak iç sahadaki mücadelede Galatasaray kadrosunda bazı değişiklikler bekliyoruz. Nedir? Sakatlıkları düzelen oyuncular. Örneğin Davinson Sanchez tamamen bu sakatlığı atlattığı takdirde artık Galatasaray'ın stoper ikilisinde Nelson Sanchez ikilisini göreceğiz. Beşiktaş maçı öncesi paylaştığım videoda bu ikilinin oynadığı dönemlerdeki Galatasaray'ın galibiyet yüzdesinden bahsetmiştim. Çok yüksek bir yüzde ve çok az yenen gol sayısı. Yani Nelson'un partneri burada belirleyici olacak. Çünkü belirlenecek. Nelson Galatasaray kadrosunda kalan haftalarda bir sakatlık yaşamadığı sürece bu performansla ana karakter, onun yanında Abdülkerim Bardakçı ve Davinson Sanchez arasında bir forma rekabeti olacak ama şu an sakatlığını tamamen atlattığı takdirde burada forma Davinson Sanchez'in olacak. Sol bekte Köhn, gelelim sağ beke. Aslında biraz da 8+3 bu bahsettiğimiz 3 yerli oyuncu durumu netleştirecek. Serge Aurier sakatlığını atlattı. Bundan sonraki süreçte yavaş yavaş kadroya dahil olacak ama dönüşle beraber, yani ligin tekrar milli aradan sonra başlamasıyla ilk maçta Kaan Ayhan'ın oynama ihtimali biraz daha kuvvetli. Bunun sebebi Davinson Sanchez, Nelson, Muslera, Köhn. Geride 4 yabancıyı kullanmanız. Orta sahada Torreira ile beraber 5. Wilfried Zaha'yı bekliyorum ileride 6. Bunun dışında işte hani sayıyı gitgide arttırabiliriz tabii ki. İşte Mertens, İcardi. Bu 3 yerli kuralından dolayı sağ bekte Kaan Ayhan, orta sahada Kerem Demirbay, sağ açıkta Barış Alper Yılmaz'ı bekliyoruz. Forvet'te az önceden bahsetmiştim. İcardi zaman zaman 8+3 sebebiyle biz geride bekte oraya düzelmesine rağmen Kaan Ayhan'ı izleyeceğiz. Ama bunlar dışında Zaha'nın yedek kaldığı dönemlerde solda Kerem Aktürkoğlu oynadığı takdirde yine sağ bekte bu kez Aurier'i tercih edebilir Okan Hoca. 8+3 kuralında artık burada zaman zaman bölgede değişiklikler olacak. Ama ana kadro ne derseniz ana kadro şu şekilde olacak gibi görünüyor. Kalede Muslera, savunmanın sağında Kaan Ayhan, zaman zaman Aurier ile gireceği forma rekabeti belirleyici olacak. Stoper'de Nelson'la beraber Davinson Sanchez ki orada Abdülkerim Bardakçı da bu rekabetin içine girecek. Sol bekte Derrick Köhn, orta sahada Kerem Demirbay ile beraber Lucas Torreira, 10 numarada tartışmasız Mertens, sol kanatta ilk tercih şu an itibariyle artık Zaha, forma rekabetinin içinde olacak oyuncu Kerem Aktürkoğlu, sağ kanat Barış Alper Yılmaz ilk tercih, ikinci tercih Hakim Ziyech, forvet bölgesinde Mauro Icardi'yi izleyeceğiz ama bu oyuncu sayısı arttıkça Okan Hoca'nın da elini rahatlayacak. Bir diğer tabii ki bu 8+3 kuralında değerlendirilecek oyuncu Abdülkerim Nelson ikilisi olursa Serge Aurier sağ kanatta oynayacak oyuncu. Devam edelim, Zaha ile ilgili bir başka bilgiye geçelim. Wilfried Zaha, az önce bahsettim o hani beklentinin altında kalmasından ama bu sezon genelde solda gördük. Bazı maçlar Trabzonspor maçını hatırlayalım, forvette gördük. Artık sağ kanatta da görmeye başlayacağız. Özellikle kendi vatandaşı burada transferinde etkili olduğu Serge Aurier'in gelişi ve sağ bekte oynadığı dönemlerde Okan Hoca Zaha'yı sağda tercih edecek. Hatta Zaha da buna uyum gösteriyor. Yani daha öncelerde sol kanatta oynamak istediğini söyleyen, burada daha rahat hissettiğini söyleyen, tabii ki hoca ne şans verirse, nerede görev verirse oynayacak ama yine de tercihi sol olan Zaha artık Aurier'in gelişiyle Okan Hoca'ya da şu mesajı veriyor ve şunu söylüyor: ben Aurier ile önlü arkalı artık sahada oynayabilirim. Yani Galatasaray'ın ön taraftaki rotasyonu Ve kadrosu biraz daha değişmeye başlayacak. Bu Zaha'dan Okan Hoca'ya bir mesaj yapılan konuşma sonrasında bunu da paylaşmak istedim. Ziyech'le ilgili bir başka detay ve haber. Biliyorsunuz kiralık olarak kadroya katılmıştı. Evet, beklentiler yüksek ama az önceki ufak problemlerden bahsettim. Hakim Ziyech'in bu sezon oynadığı maç sayısı şu ana kadar 16 maç oynadı. 4 gol 4 asistlik bir performansı var. 10 numarada oynuyor, sağda oynuyor. Zaman zaman bölgesi değişiyor. Ama Hakim Ziyech'in kontratındaki maddeye göre gelecek yılda Galatasaray'da olacak Hakim Ziyech. 15 maçlık kontratta bir madde vardı ve bu 15 maçı tamamladığı için 16. maçta forma giydi ve Hakim Ziyech gelecek yılda Galatasaray'ın kadrosunda yer alacak. Yabancı kuralı biliyorsunuz yeni sezonla beraber değişecek. Bu yabancı kuralında bir oyuncu Hakim Ziyech olacak gibi görünüyor. Tabii ki yaz dönemi bunlarda değişiklikler de yaşanabilir ama kontrattaki madde bu. Hakim Ziyech şu anda bu kontrattaki 15 maçı tamamladı. 16. maçı oynadı ve artık Galatasaray'ın oyuncusu, gelecek yılda Galatasaray kadrosunda adı yazılan isimlerden bir tanesi. Ziyech'le ilgili bir başka konu, baldırında ufak bir sakatlığı var Ziyech'in. Yani bu sakatlıktan dolayı da zaman zaman problemler yaşanabiliyor tabii ki. Burada kontratın uzamasındaki en önemli etkenlerden biri o hep konuşuluyor ya, bir diz sakatlığı oldu. Öyle bir diz sakatlığı yaşamaması da etkili oldu tabii ki. Ziyech'in bu baldırındaki sakatlık problem sebebiyle ameliyat olma durumu da var ama ameliyat da çok riskli. Şundan dolayı ameliyat olursa futbol kariyeri tehlikeye girebilir veya tamamen bu sakatlığı atlatabilir, bitirebilir. O yüzden hani şu anda böyle bir ameliyat olma düşüncesi yok ama böyle bir baldırında sakatlığı da bulunuyor Hakim Ziyech'in. Bu bilgiyi de paylaşmış olayım. Devam edelim diğer oyunculara. Zaha'dan bahsetmiştim. Ama sezon sonu itibariyle Zaha konusunda da bazı gelişmeler yaşanacak. Galatasaray'da şu ana kadar oynadığı maçlara baktığımız zaman yani 10 gol, 5 asistlik tüm kulvarları dahil edince bir performans. Beklentimiz tabii ki herkesin beklentisi biraz daha yüksek. Gelelim Mertens konusuna Galatasaray'da. Bu sezonun herhalde en önemli oyuncusu. Son haftalarda üstlendiği rol, sahadaki performansı çok belirleyici. Sahada, sadece sahadan bahsediyoruz ama Mertens'in Florida'da çok yaptığı çok önemli işler var. Bir tanesine şöyle örnek vereyim. Örneğin yani Mertens takım arkadaşları ilişkisi, Sergio Oliveira'nın affedilme konusu. Sergio Oliveira biliyorsunuz o Karagümrük maçındaki performansı oyundan alınışı sonrası gösterdiği tepki sebebiyle Okan Hoca tarafından kadro dışı bırakılmıştı. Yönetim de bu kararı destekledi. Ancak sonrasında affedildi. Affedilmesinde rol oynayan birçok oyuncu var ama bunlarda birinci sıraya Dries Mertens'i yazmak gerekiyor. Çünkü çok deneyimli, birçok teknik adamla çalışmış, kariyeri çok üst seviyede bir isimden bahsediyoruz ve ikili ilişkileri çok kuvvetli. Sergio Oliveira ile yaptığı konuşma sonrasında Oliveira'nın Okan Hoca'dan özür dilemesi gerektiğinin altını çizen, bu konuda net mesaj veren oyuncu. Hatta konuşmasında şundan da bahsediyor. Hani teknik adamla tartışıp bunu kazanan kariyerinde bir oyuncu görmedim. O yüzden özür dilemelisin diyor. Oyuncuya böyle bir tavsiyede bulunuyor. Takım üzerindeki etkisi de burada çok belirleyici ve önemli. Yani Sergio Oliveira da sonuçta egosu yüksek.
Önemli kariyere sahip bir oyuncu ama işte Mertens'in hani fikrinin, Mertens'in verdiği aklın, Mertens'in kariyerinin ne kadar önemli olduğunu burada görüyoruz. O yüzden Sergio Oliveira'nın affedilmesine yaptığı bu konuşma Mertens'in son derece bence önemli takımın o bütünlüğünü sağlama açısından ama burada birçok oyuncu da devreye girmişti. Devam edelim. Bir başka detay, Mertens futbolu bırakacak mı, bırakmayacak mı, gelecek yıl devam edecek mi? Bu konu çok konuşuluyor. Dries Mertens'in sezon sonu kontratı bitiyor. 36 yaşında bir oyuncudan bahsediyoruz. Öncelikle düşüncesi futbolu bırakmak. Yani Galatasaray formasıyla futbolu bırakacak. Bunu da şundan görüyoruz. Mertens son dakikaya kadar oynamak istiyor. Geçen yıl performansı düşen, fizik olarak düşen Mertens bu sezon bambaşka bir noktada. Bunun sebebi yani atacağı imza Galatasaray'da şampiyonluk kupasını kaldıracak ve futbol kariyerini noktalayacak. İmzayı şampiyonlukla yapmak istiyor. Geçen yıl ve özellikle bu yıl bu sebeple ekstra oynayan bir Mertens görüyoruz. Futbolu şampiyonluk kupasıyla noktalamak isteyen bir Mertens görüyoruz. Yabancı oyuncuların aidiyeti yüksek olduğu zaman gerçekten başarı oranı da bambaşka seviyelere ulaşıyor. Mertens bunlardan bir tanesi. Tam bir Galatasaray oyuncusu. Bence taraftarla olan ilişkisinde bu da çok önemli etkenlerden biri. Mertens sezon sonu şu anki düşüncesi bu. Futbolu bırakmak, ailesiyle daha fazla vakit geçirmek. Türkiye'de yaşamaya devam edecek ama dünyayı da gezecek ailesiyle vakit geçirirken. Ama hocanın da yönetimin de düşüncesi Mertens eğer devam etmek isterse, futbol bırakmak istemezse kontratını yenilemek hem oyuncu hem belki de yedek kulübesinde farklı bir görevde rol alması. Çünkü az önce bahsettiğim Oliveira konusu son derece dikkat çekici, önemli noktalardan biri. Takımda hangi genç oyuncu dahil, kim olursa olsun, kimin doğum günü olursa olsun Dries Mertens o doğum gününe gidiyor. Genç oyuncular doğum günü yapıyor. Hani biliyorsunuz orada bazen kariyeri çok farklı oyuncular böyle toplantılarda geç giderler, bazen katılmazlar. Ama takımda genç bir oyuncunun dahi doğum günü olsa onu ilk kutlayan, onun yaptığı partiye katılan Mertens oluyor. Böyle önemli oyuncular sadece size sahada değil, yedek kulübesinde, hatta Florya'da, tesislerde, stadyumda her yerde lazım. O bahsedilen karakter analizi işte Mertens'te ortaya çıkıyor. Doğru karakter, doğru transfer. Dries Mertens şu anki katkısı da Galatasaray'da 47 maç, 8 gol, 11 asist. Bu yaşta bu performans çok önemli. Dilerim Mertens ikna edilebilir ve Galatasaray taraftarı izlemeye devam eder. Transfer, az önce bu konudan bahsetmiştim. Şimdi Mertens'in bölgesinden bahsedince, konuşulunca burada birçok oyuncu da tabii ki gündeme geliyor. Galatasaray'ın devre arasında bu bölgeye takviye yapma düşüncesi vardı. Sanırım birkaç hafta önceydi, yani Şubat ayının içerisinde bir paylaşım yapmıştım. Fenerbahçe'nin eşleştiği Belçika ekibi Saint-Gilloise takımında forma giyen Puertas'la ilgili o maçtan önce bu bilgiyi paylaşmıştım. Galatasaray aslında devre arası transfer döneminde de Puertas'la ilgilendi ama o transfer gerçekleşmemişti. Yani Puertas konusunda sezon sonu bir girişim daha olacak. 25 yaşında bir oyuncudan bahsediyoruz. 1.78 boyunda 10 numara bölgesinde forma giyiyor. Bu sezon Belçika Ligi'ni kasıp kavuruyor diyebiliriz. Şu ana kadar Toplamda tüm kategorileri, oynadığı tüm alanları dahil edince 45 maç, 8 gol, 20 asist. Özellikle ligde 30 maçta 16 asisti var. Evet, Fenerbahçe maçında belki performans olarak, belki bireysel yetenek olarak çok ön plana çıkamadı ama Puertas Galatasaray'ın listesindeki oyunculardan biri. Daha önce detaylardan bahsetmiştim. Şimdi onu artık sosyal medyada paylaşmıştım. Biraz daha dillendirip netleştireyim. Galatasaray sezon sonu itibariyle Puertas'ın menajeriyle ve takımıyla bir kez daha görüşme gerçekleştirecek. Kulübünün beklentisi 10 milyon euroya yakın bir ücret. Galatasaray'da Puertas için girişimlerini sürdürüp daha düşük bir bedelle ve ödeme planıyla kadrosuna katmak istiyor. 25 yaşında geleceği olan ve asist yönü kuvvetli, uzaktan şutları isabetli bir oyuncudan bahsediyoruz. Okan Hoca'nın listesinde yani buna benzer transferler göreceğiz ama 10 numara için, bu bölge için düşünülen oyunculardan bir tanesi. Birçok oyuncu var. İlerleyen videolarda onlardan da bahsedeceğim. Puertas takımı 10 milyon euro istiyor. Galatasaray'ın sezon sonu itibariyle bu konuda bir girişiminin olacağını da söyleyelim. Az önce altını çizdiğim, hatta şöyle detaylandırdığım konu Galatasaray'da artık oynanacak lig maçıyla beraber kadro yavaş yavaş değişmeye başlıyor. Burada da Okan Hoca'nın hamleleri olacak. Gelelim takım içindeki iç transferlere. Burada neler var? Hatırlarsınız Ocak ayı gibiydi. Muslera ile ilgili Galatasaray yönetiminin ve Muslera'nın düşüncesinden bahsetmiştim. Onu bir kez daha kısaca toparlayayım. 2 yıl daha futbol oynamak istiyor Fernando Muslera. Galatasaray yönetimi ve Sayın Başkan Dursun Özbek geçtiğimiz haftalarda zaten bahsetmişti. Ben video çektiğim dönemde Ocak ayında da yönetimin düşüncesi 1+1 demiştim. Evet, yönetimin düşüncesi bu. 1+1 yıllık bir kontrat önermek. Bu konuda herhangi bir problem yok. Muslera da 2 yıl daha futbol oynamak istiyor. O yüzden bu teklifi kabul edecek. Yani Muslera gelecek yılda Galatasaray kalesinde olacak. Bunun dışında ülkesinde bir takım satın aldı. 3. ligde yanlış hatırlamıyorsam. Bu çok konuşuldu, ülkesine mi dönmek istiyor diye. Hayır. Bu tamamen bir iş yatırımı. Yani orada oyuncu yetiştirmek ve sonrasında oyuncuların Avrupa'ya açılması, farklı takımlara transferi ama buna sadece iş gözüyle bakabilirsiniz. Yani Muslera geleceğe de böyle bir yatırımda bulundu ama bu ülkesine dönmesiyle alakalı bağlantılı bir konu değil. O yüzden Fernando Muslera Galatasaray'da kalacak. Bunun dışında diğer önemli detaylar, takım içinde bazı kontratlar yenileniyor. Ziyech'ten bahsetmiştik. Barış Alper Yılmaz müthiş bir performans sergiliyor. Ücretinde iyileştirilmeye gidilecek. Lucas Torreira'nın kontratı uzatıldı. Abdülkerim Bardakçı ve bunun dışında Kerem Aktürkoğlu, bu oyuncuların da kontratında da rakam olarak iyileştirmeye gidiyor Galatasaray. Çünkü Abdülkerim Bardakçı için sezon sonu itibariyle özellikle İtalya'dan ciddi teklifler gelecek. Birçok takım takip ediyor. Barış Alper Yılmaz konusunda rekor bonservisler kazanılabilir ama Galatasaray'ın düşüncesi onunla devam etmek. Çünkü yerli oyuncular özellikle gelecek yıl yabancı sayısı değiştiği için daha kıymetli olacak. Yani Galatasaray iç transferde de bu konuları, bu problemleri hallediyor ve en önemlisi Galatasaray'da biliyorsunuz seçim var. Ama konuşulan konu bu değil. Bunun sebebi yönetim de, Sayın Başkan Dursun Özbek de, Galatasaray Teknik Heyeti de, Galatasaray camiası da, belki de daha sonra adaylığını açıklayacak şu an mevcut üyeler de dahil, herkes dahil.
Tek düşünce konsantrasyon, şampiyonluk. Odak noktası bu. Sayın Başkan Dursun Özbek'in devam edeceğini söyleyelim ama yine de Sayın Başkan da bunu dillendirmiyor. Bunun sebebi tek düşüncenin artık Galatasaray'ın geleceği ve en önemli nokta olan şampiyonluk kupası. Bu kazanıldıktan sonra bu süreç artık liste teslim tarihi yaklaştıkça biraz daha dillendirilmeye, konuşulmaya başlanacak. Ama Sayın Başkan Dursun Özbek'in aday olmasını bekliyoruz. Listesinde değişiklikler olacak, bazı isimler eklenecek, bazı isimler ayrılacak. Bununla ilerleyen dönemlerde detaylı bir video çekerek aktaracağım. Sürpriz isimler de dahil olabilir listeye. Bazı isimler da devam edecek. Ama tek düşünce şu anda tabii ki şampiyonluk yolunda konsantrasyon buraya çevrilmiş ve Okan Hoca ile yola devam edilecek. Kontratı sezon sonu itibariyle sona eriyor ama Okan Hoca Galatasaray'da yola devam edecek. Mevcut Başkan Dursun Özbek aday olacak ve başkan büyük ihtimalle de başkan seçilecek ama başkan seçildiği takdirde de bu andan itibaren Okan Hoca'yla kontratını uzatacak. Sözleşme konusunda herhangi bir problem yok. Okan Hoca yoluna Galatasaray'da devam edecek. Çok başarılı. Yani bu sezon sonu şampiyonluk olur olmaz. Tabii ki ana hedef şampiyonluk ama ne olursa olsun müthiş bir sezona imza atıyor. Galatasaray kariyerinde futbolculukta olduğu gibi teknik adamlıkta da çok başarılı. Yönetimin düşüncesi de bu. Okan Hoca'yla yeni bir anlaşma imzalanacak ve Okan Hoca'yla yola devam edilecek. Bence Galatasaray açısından en pozitif, en önemli haberlerden bir tanesi de bu. Çünkü Okan Hoca Galatasaray'la artık kimyası tamamen uyuşmuş. Galatasaray'ın evladı denen, yedek kulübesinde Galatasaray'ı yaşayan, Florya'da yatıp kalkan, bu camianın, bu taraftarın ne istediğini bilen bir teknik adam. O yüzden yönetiminde farklı bir düşüncesi yok. Yani Okan Hoca anlamında da böyle güzel bir haberi de sizlerle paylaşarak videoyu noktalayalım. Bu hafta içi Galatasaray'da kirada olan oyuncularla ilgili de hangileri dönecek, hangi takımlara teklifi var, bunlardan da bahsedeceğim. Biraz beklediğimden uzun oldu video ama detaylarını anlatmak istedim. Şu ana kadar göstermiş olduğunuz destekten ötürü hepinize bir kez daha teşekkür ediyorum. Malum YouTube'un klasiği. Lütfen abone olmayı, bildirimleri açmayı ve beğenmeyi unutmayın. Kanala abone olun. Galatasaray'dan haberiniz olsun.